Bakın çocuklar. Of, ne oldu, dayak mı yiyorsun? Haydi yakala bakalım. Bu aa. Yetti artık, neden bana zorbalık yapıyorsun? İstediğimiz için olabilir mi? Aptal.
Hey! Niye böyle bir şey yapıyorsun acaba? Gerçekten bu hiç hoş değil dostum.
He bak, görüyor musun? Gerçek haksız işte. Sen nereden çıktın ya?
Ha?
Hı? Ne bu? Kaç!
Yarın seninle görüşeceğiz.
Of, teşekkürler Amerika. Yoksa işim bitiyordu. Sağ ol.
Lafı bile olmaz. Seni benim evime davet ediyorum. Eğleneceğiz.
Peki. O zaman yemekleri getiririm ben. Ama beni koru.
O iş bende.
Aa, Amerika yapma şunu.
O gelince helikopterle kaçabilirim galiba.
Hey Amerika. Bunlar kim böyle? Kimsiniz?
He. Onlar benim avukatlarım. Onlar bize bir şey yapmayacak. Hemen gitsinler. Yemek olarak ne getirdin bakalım?
Et getirdim ama bir daha böyle olmasın.
Oo dostum. Böyle işlerim olabilir. Sen beni anlarsın.
Tamam. Ama ya o zorbalar geri gelirse? Hiçbir yere kaçamam ki.
Merak etme, ben seni korurum dostum.
Ama kimse okulun zorbalarından kaçamaz ki. Her zaman birisi bölünür, birisi de toprak çalar. Kimisi savaş çıkarır, kimisi iç savaş.
Dostum, o isyan olmasın. Korurum ben seni. En fazla ne yapabilirler ki? Bana güven. Seni koruyacağım. Tamam mı? Benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorlar.
Peki peki. Sana güvendim bak, yüzümü kara çıkarma. Yoksa tamamen işim biter.
Tamam, sen de bana güven. Emin ol seni satmam. Dostum benim. Onları döverim.
Oh, galiba birileri dayak yiyecek gibi.
Hey dostum, galiba biz dayak yiyeceğiz. Ama pes etmeyelim bence.
Ne? Amerika nereye gidiyorsun? Ya Amerika! Öf kahretsin.